Selamlar balıkçı dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine sizlerin en sevdiği, en güvenilir balık avı dostunuzum. Bugün sizlere öyle bir tarih için bir araya geldik ki oltalarınızı hazırlayın. Çünkü iki bin yirmi beş yılının Ekim ayının ikisi, yani Perşembe günü Türkiye genelinde balık avcıları için adeta bir şenlik havası estirecek gibi duruyor. Havanın serinlemesiyle birlikte denizlerdeki hareketlilik artarken bu özel gün bizlere ne gibi sürprizler sunacak? Özellikle Karadeniz'den Marmara'ya doğru başlayan büyük göçler bu perşembeyi neden kaçırılmaması gereken bir av günü haline getiriyor? Gelin hep birlikte inceleyelim. Bu videoda hem genel balık aktivitesini hem de avlayabileceğiniz spesifik türler için en can alıcı taktikleri konuşacağız. Kaçırmayın derim. Prognostikasyonlar ve taktikler. Hedef balıklar ve av yöntemleri palamut avı. Kıyıdan ve tekneden avın sırları dostlar. iki Ekim günü palamut için adeta bir altın gün olabilir. Özellikle Karadeniz'den Marmara'ya doğru göç eden sürüler, boğazlar ve Marmara Denizi kıyı şeritlerinde yoğunlaşacak. Akıntılı bölgeleri, derinlik farkının olduğu yerleri ve yemişin yoğun olduğu meraları hedefleyin. Sabahın ilk ışıkları ve gün batımı civarı palamutun en aktif olduğu zamanlardır. Unutmayın, palamut hızlı ve agresif bir avcıdır, bu yüzden hareketli suları sever. Palamut avında en klasik ve etkili yöntemlerden biri çapari. Özellikle otuz veya kırk iğneli ince köstekli çapariler harikalar yaratabilir. Sahte yemlere gelince yirmi ila otuz gram aralığındaki kaşıklar ve jigler hızlı sarım teknikleriyle çok iş yapacaktır. Ayrıca palamutun yemişi takip ettiği düşünülürse doğal renklerdeki slim tip veya yüzey sahteleri de denenebilir. Benim tecrübelerime göre gümüş veya mavi sırtlı on ila on iki santimetre boyundaki sahteler genelde iyi sonuç verir. Tekneden sırtı çekenler için de on ila on beş metrelik derinlikler hedef alınmalı. Lüfer avı. Agresif avcının peşinde lüfer de Ekim ayının gözde balıklarından. Su sıcaklıkları düşmeye başladıkça kıyılara daha çok yaklaşan lüferler için boğazlar, akıntı kenarları, mendirek içleri ve liman ağızları ideal meralardır. Özellikle sığlıkların hemen derinleştiği bölgeler lüferin pusuya yatmak için tercih ettiği yerlerdir. Sabahın erken saatleri ve akşam sularının kırıldığı anlar lüferin en çok beslendiği zamanlardır. Lüfer avında spin takımı vazgeçilmezdir. on ila otuz gram atar ağırlığına sahip, üç yüz ila üç yüz otuz santimetre uzunluğunda bir kamış ve üç bin ila dört binlik bir makara ile yirmi iki ila yirmi sekiz milimetre arası misina idealdir.
Sahte yem olarak özellikle on ila on beş santimetre boyunda gümüş veya mavi renkli rapala, popper ve zargana tipi sahteler etkili olacaktır. Canlı yem kullanmayı seven dostlarım için zargana veya gümüş balığı da harika bir seçenektir. Lüferin keskin dişleri olduğunu unutmayın. Bu yüzden çelik tel veya kalın florokarbon bir lider kullanmak faydalı olacaktır. İstavrit avı, bol ve keyifli istavrit, Ekim ayında kıyılarda bolca bulabileceğiniz ve her zaman yüzünüzü güldüren bir balıktır. Liman içleri, iskele altları, sığ kayalık bölgeler ve kumluk zeminler istavrit sürülerini bulabileceğiniz yerlerdir. Sabahın erken saatleri ve gün batımı istavritin en aktif olduğu zamanlardır. İstavrit avı için ince ve hassas takımlar tercih edin. İnce bir çapari, ucuna bağlayacağınız küçük bir kurşun ve on ila on iki numara arası iğnelerden oluşan bir misina takımı yeterli olacaktır. Yem olarak küçük karides, mamun, kurt veya hatta küçük tavuk göğsü parçaları kullanabilirsiniz. Kıyıdan sallama atışlar yaparak veya şamandıralı takım kullanarak keyifli bir av geçirebilirsiniz. Koşulların analizi. Teorik bilgi ve pratik sonuçlar, hava durumu. Balıkların ruh halini etkileyen faktörler. Dostlar, iki Ekim Perşembe günü için Türkiye genelinde, özellikle Marmara bölgesinde hava durumu oldukça stabil görünüyor. Gündüz sıcaklıkları yirmi iki santigrat dereceye kadar çıkarken geceleri on beş santigrat derece civarında seyredecek. Bu, sonbahar için oldukça ılıman ve rahatlatıcı bir hava demek. Hava çoğunlukla az bulutlu veya güneşli olacak, yağış ihtimali ise yok denecek kadar az. Rüzgar hafif ila orta şiddette, genellikle kuzeyli yönlerden esecek. Bu tür hafif rüzgarlar deniz yüzeyinde hafif bir hareketlilik yaratarak balıkların daha rahat avlanmasına yardımcı olur ve genellikle balık avı için ideal koşullar sunar. Atmosferik basıncın da istikrarlı olması bekleniyor. Basınçtaki ani düşüşler balıkların iştahını kapatırken istikrarlı bir seyir balıkların daha düzenli beslenme alışkanlıkları sergilemesini sağlar. Yani bu hava koşulları genel olarak balıkların rahat edeceği ve yem aramaya devam edeceği anlamına geliyor. Su sıcaklığı, balıkların hayati ritmi. Su sıcaklığına geldiğimizde ise denizlerimiz yavaş yavaş soğuma eğiliminde olsa da hala birçok balık türü için oldukça uygun seviyelerde. Akdeniz'de ortalama yirmi beş ila yirmi altı santigrat derece, Ege Denizi'nde yirmi bir ila yirmi iki santigrat derece, Marmara Denizi ve Boğazlar'da ise on dört ila yirmi üç santigrat derece arasında değişkenlik gösteriyor. Karadeniz'de ise su sıcaklığı yirmi santigrat derecenin biraz üzerinde. Bu soğuma eğilimi özellikle göçmen balıklar için bir tetikleyici görevi görür. Balıklar kışlaklara doğru hareket etmeye başlarken beslenme aktivitesini de artırır. Daha ılıman kalan sığlıklar balıkların yem aramak ve barınmak için tercih ettiği bölgeler haline gelir. Bu da biz balıkçılar için kıyıya daha yakın ve erişilebilir av alanları demektir. Ay fazı, kadim balıkçı bilgeliği iki Ekim iki bin yirmi beş Perşembe günü ay, büyüyen ay evresinde olacak. Dolunay'a sadece birkaç gün kala yaklaşık olarak yüzde yetmiş yedi oranında bir aydınlanma söz konusu. Balıkçılık dünyasında ayın evrelerinin balıkların davranışları üzerindeki etkisi sıklıkla tartışılan bir konudur. Genellikle dolunay ve yeni ay dönemleri balıkların daha aktif olduğu kabul edilir. Büyüyen ay evresi de özellikle dolunaya yaklaştıkça balıkların beslenme iştahının arttığına işaret edebilir. Benim şahsi tecrübelerime göre bu dönemlerde özellikle alacakaranlıkta ve gece avcılığında yırtıcı balıklarda belirgin bir aktivite artışı gözlemlemişimdir. Ayın ışığı bazı avcı balıkların gece avlanmasını kolaylaştırabilir. Bu yüzden bu perşembe günü akşam avına da bir şans vermenizi tavsiye ederim. Genel balık aktivitesi ve kısmi değerlendirme. Türkiye genelinde Ekim ayı sonbahar balıkçılığının en bereketli dönemlerinden biridir. Karadeniz'den Marmara'ya doğru göç eden balık sürüleri denizlerimizde adeta bir şölen yaratır. Palamut, lüfer ve istavrit gibi türler hem bol hem de oldukça iştahlıdır. Mevsim geçişinin getirdiği ılıman hava ve stabil basınç balıkların beslenme döngülerini olumlu yönde etkileyecek. Bu faktörleri göz önüne aldığımızda iki Ekim Perşembe günü için genel klev tahminim iyi ile çok iyi arasında seyredecek. Özellikle erken sabah ve akşam saatleri yırtıcı balıklar için tam gaz av zamanları olabilir. Sakin ve istikrarlı hava, ılıman su sıcaklıkları ve artan balık göçü bu perşembeyi oltalarınızı boş bırakmayacak bir gün haline getirecek. Evet dostlar, iki bin yirmi beş Ekim ayının ikisi yani Perşembe günü biz balıkçılar için harika fırsatlarla dolu olacak. Bu koşulları değerlendirin, doğru taktiklerle merada olun ve bol balıklı bir gün geçirin. Hepinize rastgele diyorum, nefesiniz dahi suya değmesin derler bizde. Şimdiden bol trofeli avlar dilerim. Videomu beğendiyseniz lütfen bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca bildirim ziline basarak yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Peki siz bu perşembe günü hangi balığın peşine düşeceksiniz? Ekim ayında en sevdiğiniz av taktiği nedir? Geçen hafta yakaladığınız en büyük balık neydi? Bizimle paylaşın. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler.